E, merhabalar, ben Emre Büyükdere.
Merhaba, ben de Abdulkadir Oruç.
E, bu videoda sizlere C N N modelleri ile pirinç yaprağı hastalıklarının sınıflandırılması az- e, başlıklı projemizi tanıtacağız. E, bu proje yapay zekanın e, tarım alanındaki uygulamalarına bir örnek. Özellikle pirinç gibi temel bir tarım ürününün yaprak hastalıklarını otomatik olarak tespit etmeyi hedefliyoruz. E, bunu yaparken transfer öğrenme tekniğiyle önceden eğitilmiş e, modeller kullanıyoruz kısacası. E, veri seti ve görsel analiz. E, bu projede kullandığımız veri setini e, Kaggle üzerinden temin ettik. E, veri seti dört ana sınıftan oluşuyor. Bacterial Blight, e, Blast, e, Brown Spot ve Tungro. E, toplamda yaklaşık altı bin görüntü içeriyor. E, görseller farklı hastalıklara ait yapraklardan oluşuyor. Başlangıçta e, veri setinin dağılımını analiz ettik. E, her sınıftaki görüntü sayısını e, bar grafikle görselleştirdik. Ayrıca e, her sınıf için e, üçer adet e, örnek görüntüsünü gösterdik. Şu şekilde de göstereyim. Bu görsellerin kalitesi e, ve sınıflar arası ayrım gücü modellerin başarısı üzerinde önemli bir etkiye sahip. Bu projede dört farklı e, pre-trained C N N modelini karşılaştırmalı olarak kullandık. Modeller bu şekilde. Bu modeller ImageNet veri setinde önceden eğitilmiş durumda. Biz e, bu modellerin üst katmanlarını çıkardık ve yerine kendi sınıflandırma katmanlarımızı ekledik. Bu sayede modelleri pirinç yaprağı görsellerine özel hale getirmiş olduk. E, her modelde Global Average Pooling, bin yirmi dört nöronlu ReLU aktifli e, dense katmanı ve dört sınıf için softmax çıkış katmanı kullandık. Veri ön işleme ve eğitim için Image Data Generator olarak yüzde seksen eğitim, e, yüzde yirmi de test oranında bir bölme yaptık. E, her modeli on epoch boyunca eğittik ve e, Validation Accuracy, Loss ve F bir Score gibi metriklerle değerlendirmiş olduk. E, şimdi de sizlere biraz kodumuzdan bahsedeceğim. Kodumuz bu şekilde. E, en baştan başlamak gerekirse ilk satırımızda, e, bu satırda Google Colab, Colab'dan e, bilgisayarımıza dosya yüklememizi sağlayan bir arayüz açmaya yarayan bir kodumuz var burada. Yüklemeyi istediğimiz dosya da Kaggle. Bu dosya e, Kaggle A P I anahtarımızı içeriyor ve Kaggle hesabımıza bağlantı kurmamıza yarıyor. Bu komut ise e, Google Colab'da Kaggle isminde bir gizli dosya oluşturmakta.
Bu koda geldiğimizde e, bir önceki adımda yüklediğimiz dosyayı e, Kaggle klasörüne kopyalıyoruz. E, Kaggle A P I e, bu dosyayı buradan okumayı beklediği için doğru yere koymamız gerekmekte. Daha sonra gösterdiğim kodda ise e, dosyanın izinlerini ayarlıyoruz. E, altı yüz demek e, sadece bir kullanıcı, yani biz okuyabilir ve yazabiliriz. Devam ettiğimizde ise e, asıl veri setini indirmeye yarayan kodumuz bu. Bu komut sayesinde Kaggle üzerinden e, hocamızın bize verdiği veri setini indirmiş olduk. Daha sonra unzip diyoruz. E, böylece indirilen zip dosyasını e, açıyoruz. Böylece veri setindeki görüntüleri erişebilir hale getiriyoruz. Daha sonra bu koda geldik. Bu satıra geldik. E, burada yeni bir klasör oluşturmaktayız. Tüm hastalık sınıflarını e, bu tek klasör altında topluyoruz. Devamında ise bu dört satırda e, veri setinde yer alan dört hastalık sınıfı klasörünü yeni oluşturduğumuz e, Rice Leaf Disease Dataset klasörünün içine taşıyoruz. E, bu yapı Keras'ın Flow from Directory fonksiyonunun e, beklediği klasör yapısını oluşturmakta. Şimdi bu şekilde def create data generators e, kodundan devam edeceğim. Burada bir fonksiyon tanımlıyoruz. Fonksiyonun adı bu. E, yani veri üreticilerini oluşturmakta. İçeride bir tane parametre alıyor. Şu preprocess function. E, bu modelin kullandığı ön işleme fonksiyonu olacak. Bu sayede her model için e, veriyi kendi ihtiyaç duyduğu şekilde hazırlayabileceğiz. Alt kısımda ise e, şu, buraya geçelim önce. Evet, şu kısım. E, burada ise Image Data Generator sınıfından bir nesne oluşturmaktayız. Bu sınıf e, resim dosyalarını otomatik olarak okumakta, işlemekte ve modele beslemekte. Aynı zamanda e, preprocessing function ile e, her bir görsel e, modelin istediği formatta normalize etmekteyiz. Validation speed sıfır nokta iki diyerek e, veri setini yüzde seksen eğitim, yüzde yirmi test olarak bölmüş olmaktayız. Aşağıdaki train generator'a geldiğimizde ise e, bu satırda oluşturduğumuz datagen nesnesi üzerinden eğitim verisi, yani generator oluşturuluyor. Flow from directory ise e, klasör yapısına göre veriyi okuyan bir metot.
Dataset path e, görsellerin bulunduğu ana klasör. Target size eşittir image size. Tüm görseller bu boyuta e, yeniden boyutlandırılmakta. Batch size ise e, her adımda modele kaç görüntü verileceğini belirtmekte. Class mode e, kategori, categorical, çok sınıflı bir problem olduğu için e, kategorik mod. E, subset training e, bu üreteç sadece eğitim verilerini alacak demek. Seed ise rastgeleliğin sabit olması için, yani aynı eğitim e, veri bölünmesini sağlamak için. Aşağıdaki kodda ise e, yukarıdakiyle neredeyse aynı. E, tek, tek farkı subset validation. E, bu veri modeli test etmek için kullanıldığı için bu şekilde yazdık. Shuffle false ise e, karış, karıştırma işlemini burada yapmıyoruz. Çünkü Confusion Matrix ve Classification Reports gibi e, analizlerde veri sırası önemli. Return, Train Generator ve Val Generator e, fonksiyonun sonunda oluşturduğumuz eğitim ve doğrulama üreteçlerini döndürüyoruz. E, böylece bunları model eğitiminde ve değerlendirmede kullanabiliyoruz. E, bundan sonraki kısmı, kısmı ise arkadaşım Abdülkadir anlatacak. Şimdi ona geçelim.
Burada öncelikle e, öncelikle kütüphaneleri yüklüyoruz. Burada veri analizi, e, modelin eğitilmesi, modelin değerlendirilmesi için gerekli kütüphaneleri yükledik. Daha sonra model eğitimi için parametreleri tanımladık. E, image size iki yüz yirmi dörde iki yüz yirmi dört piksel olarak ayarladık. Batch size otuz iki, e, epoch sayısını on olarak ayarladık. E, seed ise kırk iki olarak belirledik. Daha sonra veri analizi için, e, sınıf isimlerini ve resim sayılarını oluşturduk. Burada, e, mat-, Matplotlib kullanarak sınıflara göre görsel sayılarını, e, bar grafiği üzerinde gösterdik. Altta burada, e, her sınıfın kaç tane, e, örneği olduğu gözüküyor. Daha sonra burada da görsel olarak, e, üç adet rastgele örnek görsel gösterdik her sınıf için. Daha sonra yukarıda, e, build model fonksiyonundan devam edelim. Bu aşamada amacımız büyük veri kümeleri üzerinde daha önce eğitilmiş olan güçlü modelleri, örneğin işte Xception, V G G on altı gibi modelleri alıp, e, pirinç hastalıkları veri kümemize uyarlamak.
Bunun için e, build model fonksiyonunu yazdık. E, bu modelde e, bu fonksiyonda ilk olarak base model class parametresiyle gelen model sınıfı kullanılarak bir temel model oluşturuluyor. Bu modelin ağırlıkları ImageNet adlı büyük veri kümesiyle eğitilmiş oluyor. Ancak biz bu temel modelin sadece e, feature extractor, yani özellik çıkarıcı kısmını kullanıyoruz. Yani son katmanlarını hariç tutuyoruz. E, bunun için include top e, false olarak ayarlıyoruz. Çünkü biz kendi sınıflarımıza özel bir çıkış katmanı eklemek istiyoruz. Modelin giriş boyutunu da e, belirtiyoruz. Burada iki yüz yirmi dörde iki yüz yirmi dört boyutunda ve üç kanallı e, R G B olarak bir görüntü boyutu belirliyoruz. Daha sonra temel modelin çıktısını alıyoruz. Bu çıktı konvolüsyonel katmanlardan oluşuyor. Bu çıktıyı Global Average Pooling katmanıyla pooling işleminden geçiriyoruz. Yani düzleştiriyoruz. Ardından bir dense, yani fully connected katman ekliyoruz. Bu katman bin yirmi dört nörona sahip ve ReLU aktivasyon fonksiyonunu kullanıyor. Burada model biraz daha e, öğrenme gücü kazanıyor. Son olarak ise dense, e, bir dense katman daha ekliyoruz. Bu sefer dört nöronlu ve softmax aktivasyonlu. Çünkü veri kümemizde dört farklı sınıf var ve e, softmax bu sınıflar arasında olasılık dağılımı oluşturuyor. Daha sonra artık giriş ve çıkış çıkışı belirlenmiş bir modelimiz var. Model sınıfı ile bu iki ucu birleştirip tamamlıyoruz. Ardından e, modeli Adam isimli optimizasyon algoritması ile derliyoruz. Kayıp fonksiyonu olarak ise e, cross entropy kullanıyoruz. Çünkü e, çok sınıflı bir verimiz var. E, model eğitiyoruz. Son olarak ise modelin başarımını değerlendirmek için accuracy metriğini ekliyoruz. Bu fonksiyonun sonunda ise modelin kendisini ve e, ona uygun ön işleme fonksiyonunu geri döndürüyoruz. Daha sonra aşağı geldiğimizde e, burada e, model e, altta e, models to train diye bir array'imiz var. Bu array e, modeli, modelin ön işleme fonksiyonunu ve e, ismini içeren bir array. Bunu döngü için kullanıyoruz. <coughs> Aşağıda e, döngü ile birlikte gerekli işlemleri yapmaya başlıyoruz. İlk olarak e, create data generators fonksiyonunu çağırıyoruz. E, ve modele uygun ön işleme fonksiyonu ile eğitim ve doğrulama e, veri üreteçlerini oluşturuyoruz. Bu her modelin kendi e, veri formatına göre eğitilmesini sağlıyor.
Sonra e, az önce anlattığım build model fonksiyonunu çağırıyoruz. Böylece seçilen e, temel model kullanılarak yeni bir model elde ediliyor. Model nokta fit fonksiyonu ile model e, eğitim verileri üzerinde belirli sayıda epoch boyunca eğitiliyor. Her epoch sonunda doğrulama verisi test edilerek modelin ne kadar iyi öğrendiği kontrol ediliyor. Daha sonra e, evaluate model fonksiyonu çağrılıyor. Bu fonksiyon sayesinde modelin doğrulama setindeki performansına bakıyoruz. Evaluate model metoduna bakacağım, bakarsak e, burada model e, doğrulama veri kümesi üzerinde tahminler yapılıyor. Her görüntü için hangi sınıfa e, ait olduğunu düşündüğünü söylüyor. Gerçek sınıflar ve modelin tahmin ettiği sınıflar karşılaştırılarak doğruluk oranı, precision, recall ve F bir score gibi istatistiksel e, metrikler hesaplanıyor. Bu sayede modelin sadece genel doğruluğu değil, her sınıfın ne kadar iyi ayırt ettiği ölçülüyor. Daha sonra Confusion Matrix e, tablosu çiziliyor. Bu tablo sayesinde modelin en çok hangi sınıfları karıştırdığını görebiliyoruz. Örneğin hastalıklı bir yaprağı sağlıklı zannetmiş mi gibi. Son olarak sonuçlara bakacak olur, olursak alt tarafta e, Xception modeli eğitimi e, çok iyi öğrenmiş görünüyor. Hem eğitim hem doğrulama verisinde e, neredeyse hatasız sonuçlar veriyor. E, bu model hem öğrenmede hem genellemede e, başarılı gözüküyor. V G G on altı modeline bakarsak e, genelde iyi sonuçlar verse de doğrulama sırasında biraz dalgalama yaşadı. E, özellikle bazı sınıflarda test verisinde biraz daha düşük başarı gösterdi. Yani her sınıfı tam ayırt edememiş olabilir. Diğer modellere kıyasla biraz daha az dengeli. MobileNet modeline bakarsak e, çok hızlı ve e, iyi bir şekilde öğrendi. Eğitimde ve doğrulamada e, kısa sürede yüksek başarıya ulaştı. Sadece bir noktada e, doğrulamada ani bir düşüş oldu ama genel olarak test verisinde e, iyi sonuçlar verdi. DenseNet modeline bakacak olursak son olarak e, bu da aynı şekilde hızlıca yüksek başarı sağladı. Testte e, yüksek oranda doğruluk elde etti. Brown Spot sınıfında e, çok iyi performansı vardı ama Tungro sınıfında zorlandı ama genel olarak bu da dengeli ve başarılı bir model oldu. Benim anlatacaklarım da bu kadardı.
Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.